İstiyoruz. CHP Berlin temsilcisi Kenan Kolat telefon attığımızda. Hoş geldiniz Kenan Kolat.
Merhabalar, selamlar Türkiye'ye.
Şimdi aslında bu Türkiye ile Almanya ilişkileri biraz da Berlin'in o tansiyonu yükseltmeme gayretlerini de görüyorduk. Geçmişte İncirlik olayında olduğu gibi bir gerilim söz konusuydu. En son Hamburg'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türk vatandaşlarıyla buluşması da engellendi. O gerilimin biraz daha yükseldiğini, Konya'daki NATO üssünde görevli Alman askerlerinin parlamenterler tarafından ziyaret edilmesinin engellenmesiyle o tansiyonun biraz daha yukarı çıktığını gördük. Ama şimdi bu insan hakları aktivistlerinin tutuklanmasıyla herhalde pozisyon değişikliğine doğru gidiyor. Biraz atmosferi anlatır mısınız bize, orada ne oluyor? Ne diyorlar Almanlar?
Evet, evet. Yani dediğiniz gibi aslında daha da geriye de gidiyor bu olay. Almanya'nın Nazi olarak tanımlanması, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu ifadeleri burada tabii çok şaşkınlıkla karşılandı. Şimdi biraz önce Türkiye Cumhurbaşkanı'nın sözcüsünün yaptığı açıklama da bunun iç politika malzemesi oldu. Bunlar kesinlikle söz konusu değil. Şu anda hükümetin bir açıklaması var burada. Dışişleri Bakanlığı'nın var. Ama Almanya'da bir Türkiye ile ilgili bir siyaset değişikliği olması çok açık ve net bir şekilde ortaya kondu. Almanya genellikle bu böylesi durumlarda daha yumuşak tavırlar sergiler. Fakat şimdi burada alınan tavır artık bir değişikliğin olacağını gösteriyor. Yani Türkiye'ye gelecek turistlere daha dikkatli olunması gerektiğinin söylenmesi aslında turizme bir anlamda balta vuracaktır.
Sabrımız taştı diyor değil mi Dışişleri Bakanı?
Türkiye'de yatırım yapan Alman şirketlerine verilen kredilerin gözden geçirilmesi bir başka soruna yol açacaktır. Aynı şekilde Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye başvuru sürecinde ödedikleri miktarları tekrardan geri alma veya onları kesme konusu gündeme gelecektir.
Şimdi pardon
Yani Avrupa ile Türkiye arasındaki ilişkilerde daha sertlik olacağı görülüyor.
Kenan Bey, şimdi bunu aslında ismi konulmamış bir yaptırımlar listesi olarak mı okumak lazım? Alman bakan bir liste açıklıyor. Diyor ki ticaret konusunda şu tip önlemler alınabilir, turizm konusunda işte seyahatle ilgili uyarılar yapılabilir, Alman şirketlerine yatırım yapın diyemeyiz. Bunlar aslında bir yaptırım listesi gibi.
Tabii belki çok açık ve net şekilde şey yapmıyor. Tabii bunun bir adım daha ilerisi var. Ambargo meselesi var. O aşamaya henüz gelinmedi. Gelinmesin de zaten. Çünkü şunu söylemek gerekiyor. Bütün bu Türkiye ile Almanya arasındaki ilişkiler ve orada oluşan hava buradaki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları veya soydaşlarına da etki yapıyor. Bakın Almanya'da çifte vatandaşlık tartışmasının tekrar gündeme gelmesi, Türklere karşı önyargıların artması, iş bulmada, meslek eğitim yeri bulmada sıkıntıların şimdiden başlıyor olması, belirli iş yerlerinde tartışmaların artması, bütün bunlar aslında buradaki Türk vatandaşlarına da büyük bir olumsuzluk getirecek. Yani biz burada yaşayan insanların en önemli şeyi Türkiye ile Almanya arasındaki en ufak bir tartışmanın buraya çok yüksek şekilde insanlarımıza olumsuz yönde etkilediğini söylemek mümkün. Bu bakımdan Türkiye'deki politikacıların buradaki insanları çok düşündüklerini söylemek çok zor bu şeyden. Yani iki ülkenin arasında olan sorunlardan en çok etkilenen de buradaki insanlar oluyor. Tabii ki şu bir gerçek, Türkiye'de hukuk devletinden söz etmek şu anlamda pek mümkün değil. Almanya'da tabii şunu da eklemem gerekiyor yalnız. Almanya'nın Fethullah Gülen terör örgütü konusunda biraz ikircikli davranması da bizim de yanlış bulduğumuz bir siyasettir. Biz bu konuda Alman dostlarımızı da uyarıyoruz çok açık ve net bir şekilde.
Evet.
Başınıza bu bela da olur diyoruz yani. Bunu da bu konuları yani bir taraftan onu eleştirirken öteki taraftan diğerini de unutmamak gerektiğini de Alman dostlarımıza söylüyoruz tabii.
Hı hı. Şimdi Türkiye diyor ki orada PKK'lılar var, biz dosya verdik, zaten iade etmiyorsun, yargının bağımsızlığından bahsediyorsun. İltica edenler var, Türkiye'de bir darbe girişimine katılmış bunlar, Türkiye'nin iç savaşa sürüklenmesi için plan yapmışlar, bunları ver diyoruz, bunlarla ilgili yargının bağımsızlığından ve yargı kararından bahsediyorsun. Türkiye'de de böyle yargı kararları var, niye buna saygı duymuyorsun diyor.
Evet. Evet. Alo.
Türkiye'deki yargı kararlarına duyabiliyor musunuz beni?
Alo.
Arkadaşlar bir bakın isterseniz telefona.
Alo.
Türkiye'deki yargı kararlarına neden saygı duymadıklarını konusunda İbrahim Kalın'ın bir açıklaması var. Ama şimdi şöyle de bir durum var ortada. Türkiye'de Deniz Yücel cezaevine girdiğinde Almanya'nın bir tepkisi oldu ancak o tepki biraz sınırlıydı. İşte parlamenterlerin Türkiye'ye gelmesi gündeme geldi. Kabul edilmeyince biraz daha sınırlı tepki gösterildi. Şimdi bu insan hakları aktivisti Alman vatandaşının cezaevine girmesiyle bu kadar yüksek tonda bir tepki neden?
Bu tabii belli bir birikimin sonucunda ortaya çıkan bir konu. Yani bu konu bir olayla bağlantılı değil. Ama çok açık ki bu kişiyle ilgili Alman makamlarının demek ki elinde daha başka bilgiler var. O şekilde bunu farklı değerlendiriyor. Tabii bu bir birikim olduğundan yola çıkıyorum. Çünkü Almanya böyle bizdeki siyasette tartışıldığı gibi bağırarak, çağırarak, çok fazla böyle ortaya çıkarak değil, çok ince diplomasiyi hep denemiştir, denemektedir. Doğrusu da aslında bu şekildedir. Ancak şunu söylemek gerekiyor. Burada gerçekten bir başbakanın, bir cumhurbaşkanı veya herhangi bir bakanın sürmekte olan bir davayla ilgili en ufak bir şey söylemesi istifasına yol açar. Yani işte bu konuda karar alınacak, şu zamanda şu karar alınacak, şu bunlar en kısa zaman cezalandırılmalı gibi sözler burada o bakanın veya ilgili kişinin istifasına yol açar. Şimdi o bakımdan bu konular çok farklı değerlendiriliyor.
Yani tabii şimdi böyle bakınca
Yani Türkiye tartışmasıyla buradaki tartışma düzlemleri çok farklı. Onun için tabii ki Türkiye elindeki raporları verecektir. Fethullah Gülen terör örgütü veya PKK ile ilgili raporları verecektir. Bu konuda ciddi de çalışmalar yapılıyor. Ben bu konuda örneğin federal parlamentoya verilmiş soru önergelerine bakıyorum.
Gerçekten geride iadelerde oluyor, olmuyor da değil. Yani böyle bir saklanma, gizleme gibi bir şey olduğu doğru değil tabii. Önemli olan hukuksal çerçevede bunlara bir şey bulmak, hukuksal çerçeve oluşturulması gerekiyor. Yani buradaki yasalara göre yargılanıyorlar sonuçta. Bu yasalara uygun sonuçlar çıktığı zaman tabii ki yapılacaktır. Ama Almanya'da var olan örneğin Fethullah Gülen taraftarlarının açmış oldukları okullar var. Bunları kapatabilmek buradaki yasalar gereği öyle kolay işler değil tabii. Yani Türkiye'de terör yaptılar diye buradaki okulları bağlantı kurmak çok kolay olmuyor. Hukuksal olarak söylüyorum. İnsanlar kurabilirler bu bağlantıyı ama bunun hukuksal altyapısı yok. Burada aslında Türkiye ile Almanya'nın çok daha yakın ilişki içinde ve ortak çalışması gerekir. Hukukçuların oturması gerekir. Yani bu taraftan yaklaşılsa olaylara belki daha farklı olur. Biz işte verdik, siz göndermiyorsunuz şeklindeki bağırış çağrışlardansa bir Adalet Bakanları otururlar, bir grup oluştururlar. Nasıl çalışma yapılacaklarını konuşurlar. Belki o zaman bu konular hiç böyle kamuoyunun önünde tartışılmaz.
Şimdi Almanya'da bu iş Erdoğan karşıtlığı siyasi prim yapıyor değerlendirmesini İbrahim Kalın gündeme getirmişti. Ama alınan kararın bir siyasi parti kararından ziyade, ki Dışişleri Bakanı bunu özellikle altını çiziyor, Merkel'in de onayıyla bu açıklamayı yapıyorum diyerek bir hükümet kararı olduğunu söylememiz lazım.
Kesinlikle.
Ama siyasette de bir Türkiye fırtınasının estiğini görüyoruz. Gazetelerde de aynı şekilde Schulz'un açıklaması var mesela. Keyfi diye nitelendiriyor bu aktivistin tutuklanmasını.
Evet, evet.
Gümrük Birliği'nin genişletilmesi görüşmeleri ve AB tarafından üyelik konusunda yapılan mali yardımların durdurulması gerektiğini söylüyor. Bekleme ve susma dönemi bitti diyor, değil mi Schulz? Alman hükümetinin vatandaşlarına...
Evet, evet. Schulz bunu söylüyor ama Schulz tabii sonuçta bir parti başkanı.
Evet.
Şimdi hükümette olmayan birisi ama başbakan adayı ama şu anda hükümetin ne yaptığına bakmak gerekir. Schulz'un söylediği önemli tabii ki Schulz Türkiye'yi de iyi tanıyan birisi. Ama Başbakan'dan Dışişleri Bakanı'nın birbirleriyle konuşarak Schulz'un da bilgisi dahilinde bu açıklanmış olan karar federal hükümetin bir kararıdır. Bence buradan yola çıkmak gerekir. Şimdi aslında ben tabii Avrupa, yani biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hep şunu da söylüyoruz. Türkiye ile Avrupa arasındaki, Avrupa Birliği arasındaki müzakerelerin durdurulmuş olması, özellikle 23 ve 24. fasıllar ki bunlar hukuk devleti, hukukla ilgili alanlar, bunların durdurulmuş olması da Türkiye ile ilişkilerde tabii çok olumsuz sonuçlar da veriyor. Bunlar açılmış olsaydı bu Türkiye'deki hukuksuzluklar, adaletsizliklerin de belki önüne geçilebilirdi. Yani Avrupa'nın da çifte standartları var. Bunun da eleştirilmesi gerekiyor. Yani burada bir taraf tutma, bir tarafı tutup öbür tarafa karşı olmak değil, çok aklı selim bir politikanın izlenmesi gerekirken maalesef Türkiye-Avrupa Birliği ve Türkiye-Almanya ilişkilerinde ilişkiler böyle bir garip bir noktaya geldi ve karşılıklı tepkilere yol açtı.
Ama
Bu iyi değil.
bu tabii Almanya'yla sınırlı mı kalacak? Çünkü Alman Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada bir de Avrupalı ortaklarımızla da gelecek hafta bu meseleyi konuşacağız diyor. Bir Avrupa tavrı, pozisyon değişikliği de söz konusu olabilir gibi bir ihtimal doğuyor bu açıklamadan anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle de olacak. Çünkü Almanya'nın Avrupa Birliği'ndeki etkisini yüksek olduğunu görüyoruz. Zaten Fransa'nın tutumu belli. Fransa Almanya ile anlaştıktan sonra bu konuda Avusturya'nın ve diğer ülkelerin de tutumu şu anda maalesef Türkiye yanlısı bir tavır şu anda hiçbir devlette, hiçbir hükümette bulunmuyor. Fakat bir noktayı, ince bir noktayı belki söylemekte yarar var. Bu konuda gerek Bayan Merkel'in, yani Başbakan'ın sözcüsünün, gerekse Sigmar Gabriel'in yaptığı açıklamalarda Türkler ve Türkiye demiyor, hükümet diyor, Erdoğan diyor. Yani Türkiye'deki herkese bir karşıtmış gibi durmak da istemedikten çok ince bir çizgi bu. Bu bugüne kadar dikkatli yapılmıyordu. Yani bir Türkiye düşmanlığı şeklinde algılanmaması gerektiğini de vurguluyorlar. Türkiye'nin yarıdan fazlasının, en az yarısının da farklı düşündüğünde bilincindeler. Fakat örneğin o konuda da yapılabilecek, atılabilecek bir takım adımlar var. Sivil toplum diyalogları olabilir. Türkiye'deki işte muhalefet partileriyle bizim veya diğerleriyle daha sıkı işbirlikleri olabilir. Örneğin bu konuda bir şey söylememiş olması da bence eksikliktir. Bunu da dikkate alınması gerekiyor. Çünkü Türkiye sadece bir kişiden ibaret değil. Farklı bir toplum, çoğulcu bir toplum Türkiye'de. Oradaki o çoğulcu yapının da Avrupa'da daha iyi anlaşılması gerekir. Biz örneğin uzun yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi yurt dışında belki kendi adıyla örgütü değildi. Son yıllarda yaptığımız çalışmalarla burada farklı bir Türkiye'nin de olduğunu Alman kamuoyuna anlatarak Türkiye karşıtlığına karşı önemli bir çalışma yapıyoruz. Bu da aslında burada fark edildi ve biz bunu görüyoruz ve vatandaş Almanlardan da olumlu tepkiler alıyoruz. Yani Türkiye düşmanlığı, Türk düşmanlığına karşı panzehir yine Cumhuriyet Halk Partisi burada o görevi yapıyor. Burada yarın bir gün Adalet ve Kalkınma Partililere yapılacak haksızlıkların da yine önünde yine biz duracağız. Yine hukuk devletini <laughs> burada savunarak Türkiye'de savunduğumuz gibi onların da hukuksal sorunlarında yine onların yanında yer alacağız. Biraz da buradaki insanlarımızın, AK Parti seçmenlerinin veya sempatizanlarının taraftan da bakmalarında büyük yarar olduğunu düşünüyoruz.
Gazetelerde durum ne? Gazetelerde de çok sert yorumlar görüyorum ben. Türkiye karşıtı ve hükümet karşıtı.
Yani hükümet karşı demek daha doğru. Tabii şöyle bir şey var. Almanya'da Türklere, Türkiye'ye, İslam'a karşı bir durum var tabii. Bu yeni bir olay da değil. Bir İslamofobi var, bir ırkçılık var, Türkofobi var, Türkiye-fobi var. Bu var ama bütün hepsini aynı kaba atmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü önemli olan gerçekten biraz daha Ayrıntılı bakmak gerekiyor. Kim ne söylüyor, nerede söylüyor, nasıl söylüyor. Tabii bunlar birbirine karışıyor. Örneğin buradaki ırkçı partiler tabii ki Türkiye düşmanlığı, bunu kullanarak Türkiye, Türk ve İslam düşmanlığı yapıyorlar. Buna karşı da durmamız gerekiyor. Yani bizim Almanya'da yaşayanların, bizlerin konumu çok çok daha zor. Çünkü bir taraftan Türkiye hükümetinin yaptığı yanlışlıklara, adaletsizliklere karşı duruyoruz. Öte taraftan Türkiye, Türk ve İslam düşmanlığına karşı da içinde bu yaşadığımız toplumda bir çalışma yapıyoruz. Bunları da görmek gerekiyor. Bence tavır demokrasi, insan hakları ve hukuk devleti temelinde koymak gerekiyor. Bunu koyduğumuz zaman o zaman o bizim şiarımız, ilkemiz oluyor. Buradan bakarsak buradaki yanlışlıkları da, ırkçılığı da, kurumsal, yapısal ırkçılığı da, ki ben bunu Almanya Türk Toplumu Başkanı iken de sürekli dile getirmişimdir Almanya'da. Buna da tabii vurgu yapmamız gerekiyor. Ama onu yaparken burada onlar var diye hukuksuzluk yapılan şeyleri de evet iyi yapıldı, onu karşılamıyor.
Peki.
Bir yanlış bir yanlışı götürmüyor. Veya bir yanlışa bir başka yanlışla karşılık vermek gerekmiyor. Doğrular neyse onu savunmak gerektiğini düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Kenan Kolat katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Berlin temsilcisi Kenan Kolat'la